Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Gönlü güzel takipçilerim. Arkadaşlar baştan bir e, konuya değinmek istiyorum. Lütfen abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Abone sayımız yükselsin arkadaşlar. Beni tercih ettiğiniz için, benim kanalımı, yayınımı tercih ettiğiniz için de ayrıca çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şunları geçen yayından almıştım, canlı yayından. İnci Hanem'den almıştım. İnci Hanım'dan. Şöyle güzelliklerim geldiler. Bakınız çok güzeller ablaları, teyzeleri. Şunlar da e, arajman içindeydi. Bunlar bunları kökünden çıkarıp böyle sarmış İnci Hanım arkadaşım özenle. Açarken e, kısmet olmadı. Kargoyu açarken kısmet olmadı arkadaşlar. Şimdi açtıktan sonra göstereyim size dedim. Sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel bir özel tür arkadaşlar. Bunun da adını bilmiyorum. Ee, ne olabilir acaba? Bilen varsa yazabilir. Arkadaşlar burası çok rüzgarlı bugün. <clears throat> Rüzgarlı olduğu için de biraz da soğuk. Balkona çıkamadım. Çıkıp hemen giriyorum <laughs> içeriye. Gelen e, kargomdaki gelen ürünlerin, bitkilerin bazılarını ektim. Şuraya diktim arkadaşlar. Şöyle aranjman yaptım. Yine ben saksıları aranjman olarak devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü yerim çok kısıtlı. Böyle tek tek yaparsam zaten yetiştiremem arkadaşlar. Koyacak yer kalmıyor. Bu da sarı sarı çiçek açmış. Şunun güzelliğine bakın. Kızlarım benim. Canım kızlarım. Bu da açacak. Bayağı bir açmış şu. Şu açmış hali herhalde biraz daha açılması lazım. Şunu da İnci Hanım'dan almıştım. Yani bu aralar İnci Hanım'dan alıyorum. Kendim de üretiyorum tabii ki aldıklarımı. Kesip budayıp üretiyorum arkadaşlar. Şunlar Big Night. Yani Black Kara Prens. Big Night ne demek? İnci demek. İn, siyah inci demek galiba.
Black Knight. Evet, siyah inci. Ondan sonra şu da zaten uğurlu kızım. Trompettem. Bunlar da, bunlara hep Albert diyormuşum. <laughs> Albert Binance diyormuşum. Fred Ives arkadaşlar, burada düzeltme yapayım. Arkadaşlarım uyardılar. Ben de sonradan fark ediyorum ama videoyu atmış bulunuyorum bir kere. Yüklemiş bulunuyorum. Arkadaşlar bu da Fred'imiz. Bundan Fred'im kocamandı. Önceki yıllarda kocaman videomu izlemişseniz geçmiş videolarımı kocamandı. Şundan daha büyüktü arkadaşlar. O zaman da sıcaklardan kaybettim. Şimdi minik minik, çok da minik değil aslında. Avucum kadar var. Şurada küçükleri var. Biraz daha. Şurada kuruyan yaprağı var mı? Gelmedi. Neyse. İşte öyle arkadaşlar. Böyle maceramız devam ediyor bu kızlarla. Bakalım ne zamana kadar. Allah ömür verdiği sürece. Lavlerozum yapraktan yaprak atmıştım arkadaşlar. Bebek vermiş. Bu da buradaki kızım da anaç. Bu da çiçek vermeye başlamış. Onun çiçeğini de merak ediyorum. Aslında üstünde durmaması lazım ama şunları da keseceğim arkadaşlar artık. Ama çok güzel bahar görüntüsü gibi. Hoşuma gidiyor çiçekleri de. Evet arkadaşlar böyle. Bunlar da e, Koreli türlerim. Bu kristat, bu Koreli, bu Koreli, şu Koreli, üçü. Arkadaşlar bizim türlerimiz, klasik türlerimiz Korelilerden falan çok çok daha iyi. Ben bunu yani buna eminim. Şu arkadaşlar da yeni gelmişti ama biraz kırılmış, dökülmüşler. Yine de ektim bakalım. İnşallah olur. Bu da bir gatalı. Ee, neydi ismi unuttum. Özel kızlar diye aldım bakalım. Kendime kızıyorum neden özel alıyorsun diye. Yine de alıyorum arkadaşlar. Klasik türler her zaman iyidir, dayanıklıdır. Arkadaşlar şöyle çekeyim. İstediğiniz türler varsa işaretleyip atabilirsiniz. Birkaç arkadaşım yazmış, onlara söküm yapacağım inşallah. Söküm yaparken de sizinle paylaşırım.
Bakalım. Kısmet olursa bakalım. Şunların renklenmesine bakın. Değişik renklere girmişler. Şunun rengi turuncu. Aa, bu da güzelmiş. Bu mensa galiba, evet. Mensamız. Şuna bakın arkadaşlar. Pıtır pıtır. Bu değişik bir krasula türü. Farklı. Aqualislerim. Sarı çiçek açmış. Kızlarım. Yukarıdakiler açık sarı açmış. Şöyle. Letizyalar açık sarı açıyor arkadaşlar. Beyaza yakın. Bu Letizya. Bu da Aqualis. Ben çiçekli seviyorum. Biraz çiçeği üzerinde dursun. Julia arkadaşlar bu da. Julia. Echeveria Julia. Bu da, bu da sanırsam. Bu da Julia. Bu da Suyon. Suyon bu da. Sulamak lazım arkadaşlar. Suyu seviyorlar. Bu da özel bir tür. Bakın kol atarak çoğalıyor arkadaşlar. Şu da öyle, şu da öyle. Üç tane kol atmış. Evet. Madibam. Nasıl çıkıyor bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle mi yapayım? Şöyle. Arkadaşlar çoğunun ismini yazmıştım ama Orbet, evet. Bazıları silinmiş. Şurada tırnaklı özel bir kısım. Bunlar da şey değil, e, perle değil arkadaşlar. Perlenin değişik bir türü vardı. Neydi unuttum ama ondan. Şöyle bir tane daha trompetim var arkadaşlar. Trompette. Evet. Ay çok soğuk. Bahar geldi diyoruz. Kış geliyor arkadaşlar. Mevsimler de değişti. Allah'ım hayırlısını versin her şeyin. İnşallah düzelir. Tek şeyin bazı yerlerde don olurken bazı yerlerde çok sıcak olması. Mevsimler çok değişti. Şöyle biraz önce yüzlerini suladım arkadaşlar. Çok kurumuştu. Yüzlerini böyle yağmurlama yaptım. Palyaço burnum. Şöyle. Bu tarafı çekemiyorum güneş o yandan geldiği için.
Ay benim kızlarıma maşallah maşallah sübhanallah. Maşallah pembiş kızım. Şöyle demetlerine bakın arkadaşlar. Beyaz kızım. Bunda da farklı geçişler olmuş. Tozlanma yapmış. Birbirinden pembeden herhalde. Şurada geçişler olmuş. Bu da pembiş. Pembiş pembiş. Açık pembe arkadaşlar. Turuncu. Sarı. Bu sarıydı arkadaşlar. Koyu sarı olmuş. Turuncudan tozlaşma yapmış. Evet arkadaşlar, bunları da nereye ekeceğim bakalım. Şu tombiş kızımı. Tombiş tombiş. Şu tırnaklı kızımı. Güzel saksılar yerleri bulup ekmem lazım. Saksılarda da boş yer kalmadı neredeyse. Ben bulurum yine de ona bir şeyler, bir çare, çözüm. Hepimiz öyleyiz değil mi arkadaşlar? Gözümüz doymuyor. Gözümüz doysa <laughs> hiçbir türlü gözümüz doymuyor ya. Özellikle çiçeklerimiz söz konusu olduğunda çiçekleri onu da alayım bunu da alayım derken, türüm olsun derken maşallah yine bir sürü türüm oldu bakın. İnşallah bu yazda kaybetmem. Her videomda söylüyorum ama işte böyle arkadaşlar. Bu tarafta dolu. Evet. Ay sizi sizi. Kuşlar da durmuyor arkadaşlar, sürekli gelip konup gidiyorlar. Şurada bir şey göstereyim bakın. Kuramamın verigatalarına arkadaşlar. Korkmadan, çekinmeden geldi arkadaşlar. <laughs> Ay. Şunlara bakın güzelliklerine. Şurada bir kıvırcığım var. İlacına. Tırnak, tırnaklı tırnaklı. Bunlar da Mensa galiba, evet. Şu da e, Kaliforniyalı. Bu kızım da e, söylemiştim az önce, kroma verigatalı olanı. Aqualisler yapraktan ürettim arkadaşlar. Bakın pıtır pıtır.
Arkadaşlar Atlantis'im. Atlantis'ten yaprak atmıştım. Bakın şöyle bebek verdi. Bebekleri geliyor. Şöyle kırmızı kırmızı pembiş pembiş kökleri var. Çok güzel çoğalıyor arkadaşlar. Çoğalan, güzel çoğalan bir türmüş. Bakın. Şöyle. Oy canım benim. Bakın pıtırcık e, çiçek aç, açtı arkadaşlar. Ben de açmıyor diyordum. Bu yol açtı. Bu yol açtı ve beni çok sevindirdi. Papatya gibi. Şunun narinliğine bakın arkadaşlar. Hayran olmamak elde değil. Rabbim yarattıkları ne kadar güzel. İnce ince her ayrıntısını özene bezene yaratmış Allah'ım. Şükürler olsun. Bunları görüp de şükretmemek elde mi arkadaşlar? Allah'ım bizler için neler yaratmış, kurban olduğum Mevlam. Bunlar da Bangkoklularım arkadaşlar. Bangkoklularım da çoktu. İşte birkaç tane ancak böyle üretime yeniden devam. İşte böyle arkadaşlar. Şu kızımla veda edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup izlerseniz ve kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.